Üniversitemiz bu yıl bütün öğretim elemanlarımıza, hocalarımıza seslenmek istiyorum. sekiz fakülte, bir yüksekokul, dört meslek yüksekokulundan toplam on üç birimde olmak üzere iki bin dört yüz seksen altı öğrencimizi mezun ediyoruz. Bilimin ışığında bir dünya üniversitesi olma yolunda ilerlerken bu yolu aydınlatan değerli meslektaşlarım, sizlerin yetiştirdiği mezunlarımız sayesinde üniversitemizin ismi Türkiye'de daha da fazla anılmaktadır. Bu önemli günün mimarları olarak alanında uzman akademisyenlerimiz, öğrencilerimize ve kendilerine gelişmeleri için katkı sundunuz. Onlarla tek tek ilgilendiniz. Başarılarında önemli pay sahibi oldunuz. Hepinize ayrıca teşekkür ediyorum.
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ben üçten geriye doğru sayacağım. Üç, iki, kepler havaya!